Evet, herkese merhaba. Sasa'ya bakacağız. Sasa çok konuşulanlardan bir tanesi şu an. Niye getiremedik? Sasa büyük harfle yazalım. Başka şeylerle karışmasın. Evet, şurada Sasa Polyester'e tıkladığımızda grafiği aç diyoruz. hgvtrade. Bu arada çok fazla hisse talebi oluyor. Arkadaşlar, yani sitedeki her hisseyi anlatma şansım yok. Sistem biliyorsunuz ücretli bir sistem. İçeride aboneler de var. Şimdi onlar bu iş için bir bedel ödedikleri için tutup da her gece bütün hisseleri inceleme şansım olmuyor maalesef. Bir, ikincisi ben burada hem sistemi size tanıtmak hem de en azından en bilinen hisselerde abone olmayan arkadaşlara da yardımcı olma niyetiyle bu videoları çekiyoruz. O yüzden her hisseyi tek tek inceleme şansımız maalesef yok. Şimdi Sasa'da ne yaptık? Önce bir trend bakıyoruz. Önce hemen getiriyoruz. hgvtrade Lazer'de. Önce bize trend konusunda ne söyleyecek? Ona bir bakalım. Evet, trendte bakın maviden sonra neye dönmüş? Kırmızıya dönmüş. Bugün yükseliş yapmasına rağmen şu an aşağı yönlü trendle alakalı bir ipucu vermiş. Yalnız bu renklere çok takılmayacaksınız. Niye? Biz ne diyoruz? Destek dirençlere bakacaksınız. Önemli olan destek dirençlerde tutunduğu yerler. Trend elbette önemli. Şu an aşağı yönlü bir trend sinyali oluşturmuş. Fakat bu sat demek değildir. Bu sadece bir ölçüm, bir raporlamadır. Bu rapora göre şu an hala düşüş trendinde kırmızı görünüyor. Peki bu yükseliş mumu acaba destek dirençlerin içerisinde nereye denk geliyor? Önce bir uzun vadeyi bir atalım ekranımıza. Uzun vadede nerede görünüyoruz? Bakın sistemin nasıl çalıştığını gösterebilmek. Hani bazen arkadaşlar inatla böyle bir sürü çizgilerin olduğu bir şeyler çizmemi istiyorlar ama ben yatay kanalları takip ediyorum arkadaşlar. Daha sağlıklı verim alıyorum. O yüzden yatayları takip ediyorum. Şimdi yatayları takip ediyorum. Daha önceden de kozal videosunu, Kozal diyorum, Sasa videosunu izleyen arkadaşlar bilir.
Burası zaten bizim için hesaplanmış bir veriydi. 33.81 bizim uzun vadedeki destek seviyemizdi ki buradan bir dönüş yapmayı başarmış durumda ve bugün önündeki yukarı yönlü bir hareket söz konusu olursa direnç noktası 44.88. Yani bu destekle direnç arasında fiyat yukarı aşağı yönlü hareket etse bile bu kanalın içinde kalması önemli. Nereyi kırmaması gerekiyor? 33.81 seviyesini aşağı kırmaması gerekiyor. Çünkü bir aşağıda daha önceden önemli bir seviye olan karar bölgesi var. Yani burayı kırması demek artık bu tarafında konuşulması gerekiyor dediğimiz bir ana dönüşür. O yüzden 33.81'i Sasa'nın kırmaması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bu bizim uzun vademiz tabii ki. Biz bir de neye bakacağız burada? Bir de orta vadedeki destek dirençlere bakacağız. Buradaki orta vadede derken şunu unutmayın. Bunlar o vade oranındaki destek direnç seviyeleridir. Siz ikisini birlikte de kullanabiliyorsunuz. Şimdi şöyle genişlettim. Orta vadede bir sıkıntımız var. Sıkıntı derken tabii ki nasıl bir sıkıntı onu da göstereyim. Şimdi elimizde bizim her zaman söylediğimiz orta vadede önemli bir pivot nokta geçiş bölgesi var. Yani bu 39.15'e geliyor. Bu geçiş bölgesi niye önemli? Çünkü bu geçiş bölgesinin aşağısı tehlike. Aşağıdaki bir desteğe hareket etmesi söz konusu oluyor. Bu yüzden geçiş bölgesinden çok aşağı sarkmasın diyoruz. Ve diyoruz ki bunu tek bir nokta olarak kullanmayın. Yani bir nokta atışı yer diye kullanmayın. Ne diyoruz? Bir üstünü ve bir altını alıp kanal diye böyle çizip oradan inceleyin. Şimdi biz bunu TradingView altyapısından çizelim birazcık. Şöyle genişletelim. Şurada bir dikdörtgen çizgi kullanalım. Ve şuradan getirelim bunu da. Evet, şöyle çizelim. Şimdi ben sistemin altyapısını bilen kişi olarak herkes onu söylüyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Ben şu an gördüğüm şeyi zaten size anlatıyorum. Hani ben kendim için de yorumladığımda bunu böyle yorumlarım. Nasıl yorumlayacağım? Ben geçiş bölgesinin üstünü ve altını ne yapacağım böyle bu şekilde? Bir kanal gibi çizeceğim. Ve diyeceğim ki bunun altına sarkmasın. Yani sarktı ama geri gelsin. Şimdi bunu yapmış mı? Bakın. Bir defa şu bölgede gördüğünüz gibi üst tarafı bir destek aldı. Fakat sonra büyük bir gap oluşturup aşağıda düştü. Burası bizim için riskliydi artık bu saatten sonra aslında. Sonra tekrar geldi, buranın içerisine girdi. Şimdi neredeyiz? Burası bizim için güvenli bölge. Ama burada güvenli bölge derken burada takılıp kalmayacaksın. Buradan ne yapacaksın? Eğer trendi değiştirmek istiyorsan buranın yukarısına çıkmak zorundasın. Ve tekrar söyleyeyim, hissenin bir anda şöyle yukarı doğru çıkmasını istemek hisse için aslında zararlı. Ne diyoruz? Yani burada kal. Gerekiyorsa burada belirli bir süre oyalan. Ama burayı da kademe kademe yukarı doğru geçmeye çalış. Peki geçiş bölgesinde bu şekilde yukarı geçerse önündeki ilk direnç neresi olacak? 41.36, 41.96 olacak. Buranın da üzerine çıkmayı başarırsa bir problem yok. Bizim için tabii ki şu an öncelikli nokta direnç 40.40'tır. Yani 41 diyelim hadi. 41'in üzerine attığı andan itibaren artık biz bu güvenli bölgenin üstünde hissenin hareketinin yukarı yönlü bir trend için hazırlık yaptığını düşünebiliriz. Ama teknik analizdir bu. Yani gündelik haberler, endeksin yapısı, makro veya mikro dengeler, bunların hepsini gözetmeniz lazım. Fakat gözetirken ne yapacaksınız? Bu seviyeler sizin için bir referans noktası olacak. Şu an Sasa'daki görüntü bu. Son kez bir kez daha söylemiş olayım. Benim için buradaki tehlikeli nokta 37'nin altındaki kapanışların sayısı artmasın. Yani bir kapanış yaptı sonra geri döndü, çok mühim değil. Ama birden fazla kapanış ard arda yapmaması gerekiyor. Bundan sonra Sasa'yı izleyeceğiz. Merak ettiğiniz şeyleri yorum kısmına yazabilirsiniz. Yorum ve beğeni sayısı fazlaysa yine Sasa'nın videosunu çekmeye devam edeceğim arkadaşlar.